Sevgili seyirciler, aslında dün haberi aktarmıştık. Ee, Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın açıklamaları güvenlik konusunda Rusya'ya bağımlı olmamız stratejik bir hataydı demişti. Paşinyan, Kremlin'den yanıt gecikmedi. Güney Kafkasya'da güvenliğin garantörü olmaya devam ediyoruz. Ayrılmayı da planlamıyoruz açıklaması geldi Kremlin'den sevgili seyirciler. İşte bu açıklamayı konuşacağız. Kafkasya'da yaşanan gelişmeleri değerlendirecek Fatih Avanos karşımızda. Şimdi Paşinyan'ın açıklamalarını seninle konuşmuştuk aslında. Önemli açıklamalardı. Ee, Rusya'ya yönelik özellikle güvenlik konusunda Rusya'ya bağımlı olmamız hataydı dedi. Bunu niye dedi? Karabağ Savaşı sırasında yaşanan gelişmeleri de referans alarak bu ifadeleri kullandı muhtemelen. Ama Kremlin'in tepkisi de önemli. E, nedir bu gelişmelerin yansımaları, yankıları? Kafkasya'da özellikle senden alalım detayları, onunla başlayalım. Daha sonra sana bu e, önemli bir tatbikat var Ermenistan A B D, onu da konuşacağız.
Coşkun Özen, iki bin yirmideki o altı hafta süren ve Azerbaycan'ın kesin zaferiyle sonuçlanan savaşın ardından tabii bölgede aktif aslında iki ülke vardı. Türkiye ve Azerbaycan'dı. Türkiye ve Rusya'ydı. Türkiye Azerbaycan'ın haklarını savunurken Rusya da Ermenistan'ın geçmişten bugüne kadar aslında Ermenistan'ın varlığına borçlu olduğu bir ülke konumundaydı. Ve Ocak iki bin yirmi birde ilk masayı da Moskova kurmuştu. Tabii Türkiye o masada yer almamıştı ama Moskova bundan sonraki sürece ilişkin takvimin belirlenmesi, barış süreci, müzakereler buna ev sahipliği yapacağını deklare etmişti. iki bin yirmi birde başlayan süreç hızlı bir şekilde ilerlerken başbakanlar, başbakan yardımcıları, ortak heyetler, müzakereler, çalışma grupları diye buradan yayınlarımızı yaparken tabii bir anda Erivan'ın E, dümenini batıya kırdığını gördük. Burada tabii ilk olarak Agit Minsk grubu bir girişimde bulundu. Moskova değil, hani kendilerinin kurmuş olduğu masada bu görüşmelerin geçmişten bugüne devam etmesi gerektiğini, ama Bakü tabii net bir şekilde kapıyı kapatmıştı. Ardından e, Fransa'nın girişimlerini, Macron'un girişimlerini gördük ki e, savaş sırasında e, Azerbaycan'a tek yanlı yaklaşan ülkelerin başında Fransa geliyordu. E, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de çok net bir şekilde aslında Fransızlara e, cevabı vermişti. Kesinlikle olmayacağını, kabul etmeyeceğini hatırlarsınız. Yine Prag'daki görüşmelerde Macron'un sürekli konuya müdahil olma çabası, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın espriyle karışık e, Türk devletlerine seni alalım, hani bu konulara girme dediği o e, görüşmeleri, diyalogları hatırlıyorsunuz. Macron burada da başarılı olamayınca bu kez tabii Avrupa e, öne atıldı. Avrupa'yı bir, bir anlamda öne attı Macron diyebiliriz. Brüksel devreye girdi. Brüksel ve Washington görüşmeleriyle birlikte iki bin yirmi iki yılı bütün sene boyunca ve iki bin yirmi üçte şu ana kadar geldiğimiz süre boyunca artık barıştan uzaklaşmaya başladı Azerbaycan ve Ermenistan.
Üçlü görüşmeler Washington'da, Brüksel'de, Moldova'da yapıldı. Herhangi bir net sonuç alınamadı. Şu ana kadar net bir e, müzakere edilecek maddeler oluşturulamadı. İşte bu geldiğimiz e, süreçte bir de Ermenistan'ın Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütüne e, bel bağlaması, oradan destek e, alamadı, alamaması sonrası e, bu örgüte ilişkin tavrında keskin dönüş olması, Ermenistan'da yapılması planlanan tatbikata izin vermemesi, hatta e, Teşkilat Genel Sekreter Yardımcılığının bir Ermenist, Ermeni'ye verilmesi teklifini de kabul etmemesi Ermenistan'ın artık yönünü biraz daha batıya çevirdiğini görüyorduk. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan da e, geçtiğimiz günlerde İtalyan basınına yapmış olduğu açıklamada doğrudan bu kez Kolektif Güvenlik e, Örgütü Anlaşması'nı değil Rusya'yı hedef alarak e, sadece Rusya'ya güvenmemiz çok büyük stratejik hataydı e, ifadelerine yer vermişti. Tabii e, Kremlin'den ve e, Rusya Dışişleri Bakanı'ndan cevap gecikmedi. E, bu kabul edilemez olarak e, gö- gösterildi ve Güney Kafkasya'da Rus varlığının e, Kafkasya için ayrılmaz bir parça olduğu, Rusya'nın ayrılmaz bir parçası olduğu da ifade edildi. Bu görüş, görüşmeler tabii ki ve gelişmeler ışığında bak, baktığımızda Ermenistan'ın artık gerek içerideki kamuoyu, kamuoyunda daha güçlü, gerek ekonomik anlamda bir destek, gerekse askeri anlamda e, girişimleri vardı. Özellikle ihtilaflı bölgelere e, Birleşmiş Milletler olabilir, Avrupa Birliği'nin e, belirlemiş olduğu heyetler olabilir, gözlemcileri getirme çabası. Yani Rusya'nın Ermenistan içerisindeki etkinliğini kırma çabasına yönelik e, çalışmaları görüyoruz Paşinyan'ın. Ama dediğiniz gibi Rusya'dan da açıklamalar peş peşe geldi. Azerbaycan sürecin uzamasından rahatsız. E, gördüğümüz kadarıyla da şu ana kadar Ermenistan tarafının başarılı olamadığını görüyoruz. Burada tabii Türkiye bir çıkış yoluydu. Türkiye bunu aslında Ermenistan'a sunmuştu. Bölgenin huzuru, barışı, sınırların açılması, Ermenistan'ın Türkiye ile ve diğer dünya ülkeleriyle entegrasyonunda barış müzakerelerinin önemli olduğunu Ankara defaatle söylemişti. Şu ana kadar e, Ermenistan'ın gerek diasporanın etkisiyle gerekse de dediğimiz gibi Fransa'nın başını çektiği Batı'nın olaya müdahil olmasıyla birlikte barıştan uzaklaşan bir tavır içerisinde olduğunu görüyoruz Coşkun Özen.
Tabii gelişmeler önemli. Fatih Avanos, sen de özetledin. Tabii ne kadar gerçekçi Rusya'nın Güney Kafkasya'da güvenliğin garantörü olmaya devam ediyoruz. Ayrılmayı da planlamıyoruz açıklamaları. E, şimdi Rusya-Ukrayna savaşı bir yandan da devam ediyor. Hani Rusya'nın başka yönlere enerjisini aktarabilecek gücü ne kadar tartışılır bu dönemde. Tam da bu dönemde Amerika Birleşik Devletleri ile Ermenistan arasındaki ortak tatbikat, e, bu da önemli bir gelişme. Önümüzdeki hafta e, başlayacak bu tatbikat, yaklaşık on gün sürecek. E, yani Amerika'da bunu fırsata çevirme, hani Paşinyan'ın açıklamaları Rusya'ya güvenmemiz hataydı derken yeni partner arayışı mı, e, yeni işbirliği arayışı mı, e, nasıl yorumlandı bu gelişme?
E, şöyle, Amerika Birleşik Devletleri'nin dünya üzerinde, yeryüzü üzerinde zaten giremediği sayılı ülkelerden biriydi. Post-Sovyet ülkesi Ermenistan, o da onlardan biri. Ve ilk defa tabii Amerika Birleşik Devletleri ile Ermenistan ordusunun ortak bir tatbikat, Eagle Partner iki bin yirmi üç tatbikatı kararı İran'ı da ilgilendiriyor, Rusya'yı da ilgilendiriyor. Diğer taraftan bölgede işte o barış müzakerelerini ertelemesi sonrası Azerbaycan'ın, Bakü'nün, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in sabrının taşması, Azerbaycan ordusundaki hazırlıkları da dikkate aldığımızda bölge ülkelerini yakından ilgilendiren bir durum. Tabii Amerika Birleşik Devletleri'nin Ermenistan'da ciddi bir mevcudiyeti yok. Çok ciddi bir askeri de yok. Ya Gürcistan'dan ya da belki Türkiye'deki üslerinden temsili bir katılım olacaktır. Büyük çapta bir tatbikat beklemiyoruz ama bu işte Paşinyan'ın İtalya basınına vermiş olduğu açıklamalarının arkasının boş olmadığını, bir takım hazırlıklar yaptığını gösteriyor. Hatırlarsanız üç gün önce de Alman bir diplomatın Ermenistan'ın NATO'ya alınması gerektiğini ve Biden'ın da buna destek vereceğini ifade etmiştik. İşte bunlarla da örtüştüğünde baktığımızda Ermenistan'ın Rusya, Rusya ve Azerbaycan arasında sıkıştığı bir noktada Rusya'nın tabii ki tazyiği, basıncı Erivan'ın üzerine artacaktır. Bu fırsatta da tabii ki Azerbaycan'ın halledilmesi gereken bir problemi var. Karabağ'dan çıkmayan Ermeni asıllı teröristlerin o noktadaki varlığı Azerbaycan'ın da elini güçlendirecektir masada. Tarihler çok dikkat çekici. on bir Eylül ve yirmi Eylül tarihleri. E, şunu ifade edelim. Azerbaycan da bölgede geniş kapsamlı bir tatbikat yapıyor. Yedek askerlerin de katıldığı aslında bir mesaj olacak e, Ermenistan'a. E, tam bu sırada bu tatbikatın kararının alınması zannediyorum Azerbaycan'a da belki bir mesaj olabilir ama şunu iyi biliyorum, Bakü yönetimi çok kararlı, bölgede e, bölgedeki gelişmeleri çok yakından takip ediyor ve e, kendi topraklarına gir, girme noktasında bir yardımın götürülmesi noktasında Rus barış güçlerinin hafta başında gördüğünüz o barikatları kurması Bakü'yü rahatsız ediyor. Bu kapsamda e, Azerbaycan için herhangi bir caydırıcılığı olmayacak. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Hiçbir şey değişmeyecek. Takvim ilerliyor. Askeri tatbikat takvimi ilerliyor. Ama e, Rusya açısından bundan sonra Paşinyan'ın da iktidardaki e, gücü ya da muhalefete karşı direnci açısından e, farklılıklar olacaktır. Paşinyan'ın kamuoyunda iç, içeride daha çok zorlanacağını düşünüyoruz. E, Rusya'nın mevcudiyeti hala Ermenistan'da tabii ki güçlü. Bu tatbikatı da yakından izleyeceğiz Coşkun Özen. Şunu da hatırlatalım. E, Ermenistan'ın, Erivan'ın söz konusu buna benzer adımları sonrası Azerbaycan üç kez aslında mesaj verdi. iki bin yirmi iki yılında Ağustos'ta bir kısas operasyonu yapmıştı. E, bölgede e, barışı e, işte dediğimiz gibi süreci ilerletmesi, bölgedeki varlığı, askeri varlığı çıkarmaması sonrası ardından on iki on beş Eylül tarihlerinde iki yüzün üzerinde Ermeni'nin etkisiz hale getirildiği operasyonu hatırlayın ve en son Mart ayında bir kez daha yapmıştı. E, dördüncüsünün gelmesi kaçınılmaz Coşkun Özen, onu da ifade edeyim.
Evet, dikkat çekici gelişmeler yaşanıyor Kafkaslar'da. Erivan-Moskova arasındaki karşılıklı açıklamalar son derece önemliydi. Tabii Ermenistan, Amerika Birleşik Devletleri askeri tatbikatı ilk kez gerçekleşecek.